Mehmet Bey hayırlı işler.
Sağ olun hocam.
Na-
Hoş geldiniz.
Sardaleli, sardaleli, sardaleli.
Nasılsınız?
Buyurun.
İyi misiniz?
Manisa'daki öğretmen arkadaş Bilal Kaya'ya selamlar.
50 lira sardalya, 50.
Evet, selam olsun.
Bilal hocamıza.
Bilal hocamıza selam olsun.
O sana selam gönderiyor her zaman.
Kendileri iyidir inşallah.
Şaka gibi sardalya 50 yaptım.
İyi iyi.
Biz de iyiyiz. Çok iyiyiz. 50 lira balık.
Bu 50 bak.
Olmadı 40 ama böyle bak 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 bak.
Mehmet bugün şov mu var?
Vallahi şov var. 150 kas hamsiden 35 kas hamsi kaldı.
O,
Yetişen alır.
Saat 3'te 40
öyle mi?
Yoksa yamyamlara yem olursunuz.
lira. Saat 3'te 40 lira.
Yamyamlara yem olursunuz.
Al bu sardalyeyi.
Saat üçe gerek yok. Parası olmayandan para almıyoruz. Pazarlık edersen bir buçuk kilo elli de olur. Sıkıntı ne?
Aynen.
Bunun parasını peşin verdik biz. Peşin sıkıntı yok. Hamsi elli. Karadeniz hamsi elli. Karadeniz hamsi elli. Oy maşallah. 50. Karadeniz hamsi 50. Çok güzel. Har vallahi bak. Böyle bir hamsi çok güzel. Buna doyamazsın. Yarım kilo olsun. Kaliteden olsun abi.
Al tazeden al.
Abi muhtar, muhtar ne diyorsa doğrudur.
Ay inanmıyorum. Doğru mudur?
Muhtara güvenmek lazım.
Hadi fazla fazla koyun. Evet. Ay inanmıyorum, ay inanmıyorum. Allah Allah.
Efendim buyurun.
Ay inanmıyorum. Balık elli.
Balık elli, hamsi.
De bakalım. Gönlümüz bir olsun.
Al sardalyeyi, sardalyeyi, sardalyeyi.
Evet hocam.
Ama buluruz bir arkadaş oladır.
İnşallah teşekkür ederim. Hamsi elli. Karadeniz hamsi elli yaptım baba.
Olmadı hocam. Orada üç kilo karıştırma bunları. Ey maşallah ne balık satıyor adam be.
Karadeniz hamsi elli.
Hamsiye bak hamsiye elli. Çek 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 çek.
Al sardalyeyi.
Buyurun efendim buyurun buyurun. Bak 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 böyle havada döküyor. Herkes görsün. Herkes görsün. Abi çatlak patlak yok.
Haydi balık elli.
Al sardalyeyi, sardalyeyi.
Görüyor musun? Sadık hocam yaklaş.
Karadeniz hamsi elli.
Tamam yaklaşıyorum.
Sardalyeyi.
Böyle bir istavrit.
Aynen bak.
Kanı canı içinde. Hamsiye bak hamsiye elli. Herkes yesin de elli. Turgut hocam hoş geldin.
Al 50, 50, 50, 50.
Ver oğlum atacağım onu 3 kilo.
Bedava yaptım bedava.
Ver 3 kilo atacağım o hamsi oradan.
Bedava.
3 kilo olsun bizim olsun.
50.
Karadeniz hamsi elli.
Hamsi elli. Buyurun efendim.
Bak burayı bak bak bak. Bedava yaptım. Buyurun, buyurun. Bedava yaptım.
Buyurun efendim buyurun buyurun buyurun.
Tahsin, Tahsin de iş başında.
Çalışıyoruz hocam işimizin başı.
Aynen.
Ekmeğimizin peşindeyiz.
Patronluk yok değil mi Uğur?
Yok hocam.
Evet.
Biz severek yapıyoruz işimizi hocam.
Uğur Dırna mı bu?
Turna hocam.
He tamam.
Turna.
Dırna Dırna. Tahsin Tahsin de mi Dırna temizliyor?
Evet hocam. Evet hocam. Ahmet abimize. Ahmet abi hamsi.
Alayım ben hamsiye. Hamsiye bak 50. Bir tane daha gelecek bana bak. Celal abi. Celal Kula. Celal abi.
Giovanni'de.
İran isteyen abi. Önce söyledi ancak olur.
Afiyet olsun.
Buradan İrem bir kilo çıkartsanıza bana. Karadeniz hamsiden bir kilo. Giovanni mi? Karadeniz hamsiden bir kilo. Giovanni.
Turnadan kabalan istiyorlar mı?
Büyük ihtimal abi.
Uğur sen kaç yıldır balıkçılık yapıyorsun ya?
Bilmiyorum ki hocam. Kendimizi bildik bileli balıkçı yanında çalıştık. Balıkçılık yaptık hocam.
Tamam.
Biliyor, biliyor, biliyor. Hamsi.